Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımına dair 4 önemli püf noktadan bahsedeceğim ve orkidelerinizin bol bol yeni çiçek dalı çikarabilmesi ve kış ayında tomurcuklu orkidelerinizin solmadan çiçeklenebilmesi için dikkat etmemiz gereken önemli püf noktaları göstereceğim. Birinci püf nokta olarak orkidelerimize sıvı bitki besinleri vereceğiz. Sıvı bitki besinlerini ben dönüşümlü olarak her ay farklı bir sıvı bitki besini veriyorum. Bugün sizlere ilk defa kanalımda bahsedeceğim bir sıvı bitki besini tarifim olacak. Bunun için ihtiyacımız olan yeşil mercimek. Yeşil mercimek besini içerisinde bol miktarda azot var. Azot en çok yağmurda bulunuyor bildiğiniz üzere. Yağmur suyunda azot miktarı çok fazladır ve o yüzden yağmur yağdığı zaman bitkiler çok daha hızlı büyürler. Yeşil mercimekte özellikle evdeki bütün çiçeklerinizin, yeşil yapraklı bitkilerinizin daha sağlıklı, canlı ve hızlı büyümesine yardımcı olur. İhtiyacım olan 2 yemek kaşığı mercimeği bir borcamın içerisine koydum ve üzerine çeşme suyu koyuyorum. Ölçü olarak 400 mililitre kadar su koyuyorum. Sizler evdeki çiçek sayınıza göre bu ölçüleri değiştirebilirsiniz. Ve şimdi biraz karıştırıyorum. Özellikle yeşil mercimeğin içerisindeki besinleri bırakabilmesi için 24 saat bekletmeniz gerekiyor. 24 saat bu suyu dinlenmeye bırakıyorum. Evet, sıvı bitki besinim dinlenirken sizlere şimdi ikinci önemli püf noktaya geçeceğim. Orkidelerde budama. Orkide dalında sararmanın sebeplerinden de bahsedeceğim. Özellikle orkidelerinizin bol çiçekli olmasını istiyorsanız zamanında orkide dalını budamanız gerekiyor.
Birinci budama tamamen sararan orkide dalını kesiyoruz. Böyle bir daldan artık zaten çiçek dalı çıkmaz. Fakat orkide dalı neden sararır? Bunu da değinmek istiyorum. Orkide dalı iki sebepten sararır. Birincisi, orkide dalı yeni bir çiçek dalı çıkarmaya başlamıştır ve diğer eski çiçek dalı birkaç defa çiçek açmıştır. Bu orkidem de bu şekilde oldu. Bakın, bu yeni çıkan bir çiçek dalı. Bu da ilk çıkan ve artık kestiğim bir çiçek dalıydı. Bu elimde gördüğünüz kestiğim çiçek dalı ise ikinci çiçek dalıydı. Bakın sizlere göstermek istiyorum. Bu çiçek dalı gördüğünüz üzere bakın budama yapmıştım ve tekrar yeni bir yan dal çiçek dalı çıkarmıştı. Tekrar budama yapmıştım ve tekrar yeni bir yan dal daha çıkarmıştı. Yani bu 3 mevsim çiçek açmış olan bir çiçek dalıydı ve çok yorulduğu için artık kurumaya başladı. Ve böyle bir çiçek dalının sararması gayet normaldir. Çünkü yeni bir çiçek dalı çıkarır. İkinci çiçek dalının sararmasının sebebi fazla sulamalardan dolayı ve çiçeğini döker döker budama yapmadığınızdan dolayı orkide dalı hızlıca sararmaya başlar. Bu yüzden bu püf noktalara mutlaka dikkat edin. Ve diğer önemli püf nokta ise orkidelerinizin köklerini kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın orkide kökü sağlıklı kökler çıkarırken eski kökler ise zamanla çürüyebilir. Bu da yine normaldir. Bu yüzden orkide saksısının altından bu şekilde çürümüş cansız kökleri kesin ve yeni çıkan köklere böylelikle yer açmış olursunuz. Bakın yeni ve sağlıklı kökler çıkmaya başlıyor. Bu orkidemde bazen çürüyen kökler de vardı. Yani saksı içerisinde çürüyen kökler de olabilir. Bu gayet normaldir. Fakat önemli olan yeni köklerinde çıkması, yani bir gelişim içerisinde olduğunu gösterir. Verdiğiniz sıvı bitki besinleri zaman ile orkidenizin sağlıklı olmasına yardımcı olur. Yine üçüncü önemli püf nokta, orkidelerinize mutlaka ikinci saksı kullanın. Ben bütün çiçeklerimde ikinci saksı kullanıyorum. İkinci saksı orkidedeki nem dengesini korur ve önemli olan elinizi içine koyduğunuz zaman saksının geniş olması. Dar bir saksı kullanmıyoruz. İkinci saksı orkidenin nem dengesini sağlar. Yani köklerin çabuk kurumasını engeller ve daha geç suya ihtiyacının olmasına yardımcı olur ve daha nemli bir saksı sağlar. Evet, şimdi artık sıvı bitki besinimizi verebiliriz. Tam 24 saat bekletiyoruz bakın. 24 saat beklettikten sonra kırmızı mercimek içerisindeki besinler suya geçer. Ve şimdi bunu süzüyorum. Süzdükten sonra bu karışımı seyrelteceğim.
Mercimeği süzdükten sonra bakın yıkayıp içerisine çeşme suyu koydum. 300 mililitre normal çeşme suyu koydum. Ve üzerine hazırladığım yeşil mercimek suyunu da ilave ediyorum. Toplamda 800 mililitrelik bir sıvı bitki besinimiz oldu. Sizlere dediğim gibi evdeki çiçek sayınıza göre bunu çoğaltabilirsiniz. Şimdi hazırlamış olduğumuz yeşil mercimek bol vitaminli suyumuzu orkidelere veriyorum. Sizler evdeki bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Bütün yeşil yapraklı salon çiçeklerine vermenizde bir sakınca yoktur. Önemli olan kararında vermek. Hiçbir sıvı bitki besini çok sık aralıklarla ve çok fazla vermeyin. Bakın ben her bir saksı için sadece 8 yemek kaşığı kullanıyorum. Ve altında bu kadar bir su birikiyor. Ve daha sonra bu suyu akşama kadar yavaş yavaş çekiyor. Ve bu karışımı ayda bir kere vermeniz yeterlidir. Özellikle orkideleriniz çiçeksiz dönemdeyken bunu vermenizi tavsiye ederim. Çiçekli dönemde bu gübreyi çok vermenize gerek yok. Gördüğünüz üzere gayet canlı, sağlıklı ve büyük yapraklara sahip. Orkideler özellikle bu şekilde gelişebilmesi için düzenli olarak sıvı bitki besinleri vermeniz gerekiyor. Çünkü evde sürekli saksıyı suladığınız zaman saksı içerisindeki mineraller, vitaminler azalır. İster hazır alın, isterseniz benim yaptığım gibi evde doğal sıvı bitki besinleri verebilirsiniz. Şimdi sonuçlarını da gösteriyorum. Evet, orkidelerimin gelişimlerini sizlerle paylaştım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olup ve videomu sevdiklerinize paylaşırsanız çok mutlu olurum. Özellikle orkidelerinizin kök gelişimi çok önemli. Orkideleriniz yeni kökler çıkarıyorsa bu şekilde aktif ise bu sağlıklı olduğunu gösterir. Eğer orkideleriniz hiçbir şekilde çiçek dalı çıkarmıyorsa mutlaka hava değişimi yapınız. Bu çok önemli. Ben hava değişimini ilkbahar ve sonbahar aylarında genelde yapıyorum. Çünkü çok soğuk havalarda hava değişimi yapılmaz. Fakat kışın da orkidelerinizi serin bir odada 2 hafta bekletip hava değişimi yapabilirsiniz. Ve bu hava değişimi sonrasında vereceğiniz sıvı bitki besinlerinin daha işe yaradığını göreceksinizdir. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.